Eksi üç çarpı küp kök x kare fonksiyonunun türevini nasıl alabilirim? Eksi üç çarpı küp kök x kare. Fonksiyonumuzu tekrar yazayım buraya. Eksi üç çarpı küp kök x kare fonksiyonunun türevini alacağım. Bakın burada iki durum var. Birincisi, burada bir sabit çarpanım var. Sabit çarpan türev alırken sanki yokmuş gibi davranılır. Bir ona dikkat etmemiz gerekiyor. Daha önce sabit çarpanla nasıl türev alındığını göstermiştim. Bir de burada köklü bir ifade var. Köklü ifadelerin türevini alırken onları üslü fonksiyona çevirirdik. O şekilde türev alırdık. Yani ben şu anda bu ifadenin türevini alacaksam bunu eksi üç çarpı x üzeri iki bölü üç formatında yazmalıyım. Sonrasında türev alırken eksi üç sanki yokmuş gibi davranıyorum. Ne olacak? Eksi üçü yazdım. Sonrasında bakın x üzeri n tipi fonksiyonların türevini ben size bir hatırlatayım. X üzeri n tipi bir fonksiyonda türev şöyle olurdu. N çarpan olarak başa gelirdi. Sonra üstten bir çıkartırdık. Burada da onu yapacağım. Şimdi buradaki bizim n'imiz ne? iki bölü üç. N tam sayı veya reel sayı olabilir malum. iki bölü üçü başa alıyorum. Ne oldu? Eksi üç aslında burada etkisiz oldu dikkat ederseniz. iki bölü üçü başa aldım. Sonra x'in üstünden bir çıkartıyorum. Bu benim türevimi verecek. Eksi üç ile üç sadeleşir. Eksi iki çarpı x üzerine gelir buradan. Eksi bir bölü üç gelir. Bunu tekrar düzenleyebilirim. Yani ifadeyi ben eksi iki bölü küp kök x olarak yazabilirim. Türevimin sonucu bu olur.